Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta arkadaşlar yanımda kardeşim var. Kardeşimi trolleyeceğiz. Şu anda kanka girme şimdi. Girme, girersen küserim. Şurası fail oldum. Buraya sokacağız onu. Siz ne bilirsiniz.
Ben soyuyorum.
Şurayı göstereceğiz onu. Sonra da atacağız. Kanka gel.
Geliyorum, tamam, şu alan sesi.
Kanka Optimus Prime kalsın sen. Tamam sen gel kanka. Kanka şimdi bana bak.
Kanka bu
Bana bak. Kanka şuradaki eve gir.
Tamam. Ama nasıl? Vay, benim evim yazıyor. Vay.
Kanka kolay gelsin. Arkadaşlar vallahi yedim. Tamam gel kanka tekrar. Spawn ol. Gel kanka.
Kanka
Kanka. Kanka. Tamam kanka ödülüm var gel. Ödülüm var ödülüm. Kanka atla, burada ödül var. Diamond var kanka.
Diamond.
Evet kanka, bunun içinde diamond var. Atla bir.
Ha, sakın patlamayacağım. Diamond.
Görmüyor musun kanka diamond'ı? La la. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kanka gel yanıma. Tamam kanka özür dilerim. Kanka özür dilerim kanka. Kanka bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım kanka. Özür dilerim. Kanka videoyu gel bitirelim. Yanımda dur kanka. Tam yanımda dur. Tamam sen öyle kal kanka. Bana bak. Şöyle bak kanka. Şöyle düz bak. Tamam.
Yoksa
Kanka hiç devam etme hiç. Öyle durduğun gibi kal. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Sadece kardeşim trollemekti. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bye bye.